Himalaya'dan herkese merhabalar. Bildiğiniz bütün yazlık bereleri, hatta baharlık, böyle her mevsim için olan bereleri unutun. Yepyeni bir çalışmayla geliyoruz karşınıza. Ne yaptık? Rozetti Destina ile Rozetti Cotton Gold'u karıştırdık. Böyle aksesuar olabilecek, yaz geçti diye üzülmeyin, her mevsim kullanabileceğiniz, şıklığınıza şıklık katacak bir bereyle çok kolay yapabileceğiniz bir tarifle YouTube kanalında karşınızdayız. Bu güzel çalışmamız için Rozetti Destina'yı kullanıyoruz. Şöyle pamuklu bir ipimiz, çok güzel, koton ağırlıkta. Bir de ona biraz daha pırıltı katmak istedim. Rozetti Cotton Gold. Onun da yine koton karışımı ama altın daha fazla böyle gold gold bir ip. Dolayısıyla biraz daha parlayacak bu ipler bizim saçımızda. Şimdi bu iki yumağımızdan sonra ikincisini karıştırarak kullanacağım. Yine 2,5 numara tığım var. Tabii ki sizin elinize göre değişebilir. Bu iki yumaktan ikişer tane alırsanız tamamen böyle yetecek kadar bir çalışma olacak diyebilirim. Motiflerle başlıyoruz. Dolayısıyla öncelikle ben size bir tane motifin nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Çalışmamız böyle motiflerden oluşacak. Ben şimdi size bu motifin tarifini vereceğim. Öncelikle iki ipimizi birlikte kullanıyoruz demiştik. İkisini birlikte aldık. Burada küçücük bir şey söylemek istiyorum. Cotton Gold'un böyle çok güzel pulları var. Fakat ilk başı için şöyle pullarını hafif hafif çıkartırsanız, çünkü biraz sonra sihirli halkamızı yapacağız ya, sıktırırken sıkıntı olmasın, düzgün sıkılsın diye. İlk baştaki pullarını hemen şöyle iplikten çıkardım. Öyle başlıyorum. Sihirli halkamla başlayacağım şimdi. Şöyle sihirli halkamı yapacağım. Hemen şöyle kilitledim. Bunun üzerine toplam 16 tane sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı şöyle kilitledim. Üzerine 16 tane sık iğne yapıyorum. 3 tanesini ben yaptım. Hadi siz de 16 yapın, buluşalım. Şöyle 16 tane sık iğneyi tamamladım. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sihirli halkayı buradan çekiyoruz. Bakın şöyle çekerken sıkıntı yaşamamak için o pulları çıkarın demiştim ya size. Şimdi şöyle birazcık zor çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü pullar bizi birazcık rahatsız edebiliyor. Evet. Şimdi biraz daha iyi oldu. Burasını birazcık zorlayacak sizi. Fakat evet oldu. Şimdi oldu. Toplam 16 tane sık iğnemi yaptım. Karşıya kilitledikten sonra bakın ne yapıyorum. Şimdi 16'nın yarısı kaç? 8. Oradan kalsın hakkınızda. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şuradaki baklalar var ya, dişler. Bir tanesini atlıyorum. Diğerine sık iğne batıyorum.
Şöyle. Yine 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle yine bir tane atlıyorum. Diğerine sık iğne batıyorum. Şimdi bunlar birer tane atlandığına göre ve altta 16 tane sık iğnemiz olduğuna göre şu kulaklardan toplam 8 tane dönere döne yapacağım. Bunlardan 8 tane olacak. Bir tane atlayıp bir tane sık iğne diye bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım. Şöyle bu sıramızı tamamladık. Şimdi bundan sonra aklımızda kalması gereken rakam 6. 6'yı unutmuyoruz. Peki 6'yı unutmayıp ne yapacağız hanımlar? Üzerine aldım. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Hemen yapalım trabzanımızı. Şöyle. Şimdi her bir kulağın üzerine toplam 6 tane trabzan yapmam gerekiyor. İkinci trabzanımı da yapıyorum hemen. 2, şöyle 3, 4, 5 ve 6. trabzanım. 6. trabzanımı yaptıktan sonra bu işin esprisi şu. Hiçbir şey yapmadan, zincir mincir hiçbir şey çekmeden direkt buraya bağlamamız lazım. O yüzden sanki dümdüz devam ediyormuşum gibi yine üzerine aldım. Buraya trabzan yapmaya başladım. Birinci trabzanımı yapıyorum. Yani bu kulakla bu kulağı birbirine bağlamış oluyorum aslında. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. 4, 5 ve kaç oldu? 5 olmuş. Evet, 6. Acaba yanlış mı saydım dedim o arada. Şimdi 6. trabzanımı yaptım. Bakın sanki hiç bir şey olmamış gibi yine devam ediyorum. Üzerine alıyorum. Yine buraya da 6 tane trabzan yapıyorum. Yani şöyle bir şey olacak. Şöyle bağlayınca göstereyim. Sanki bunun devamıymış gibi devam ettireceğiz. O zaman şöyle şunlar şöyle kalkmış olacak yukarıya. Çiçeğimizin yaprakları daha belirginleşmiş olacak. Şimdi 6 tane, her birine 6 tane trabzan yaparak dümdüz devam ederek bu sırayı da tamamlıyorum. Şimdi bu sıramı burada bitirdim ve şuraya bunu şuradan kilitleyeceğim. Hemen kilitliyorum. Şuradan şöyle sık iğneyle bunu buraya sabitliyorum. Bunu buraya sabitledikten sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bir sonraki sırama geçiyorum. Bu benim en üst sıram. En üst sıramda aklımda kalması gereken rakam 3. Şimdi neden 3? 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şuradan bir tane atladım. Şuraya geldim. 3 tane trabzan yapacağım. Şuradan 3 tane zincir çektim. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum şimdi. 3 tane trabzanımı yapıyorum.
Sonra yine 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle 3 tane trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Ve sonraki trabzanın üstüne sık iğne batıyorum. Şimdi bunun üstü bu şekilde olacak. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Sonra şunu atlayıp, bakın şunu atlayıp şuraya da sık iğne batıyorum. Karşıya geçmiş oldum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonrakine trabzan batıyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. Bu yaprakların her birinin üstü artık 3 tane trabzanla oluşacak. Yani şu şekilde. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum ve bir sonraki trabzanın üstüne sık iğne batıyorum. Bu şekilde bu benim son sıram. Bu şekilde son sıramı tamamlıyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şu 6 tane trabzanın aslında 3 tane trabzan var. Şunlar da zincirle şöyle birbirine bağlanmış oldu. Şöyle şu şekilde gösterirsem çok daha iyi anlaşılacaktır. Hemen şimdi motiflerimizi şöyle bitmiş halinde göstermek istiyorum ben size. Yaparken ekledim bazılarını, o şekilde gideceğiz ama anlatmak için şimdilik şöyle geçtim. Ama görüntümüz böyle olacak. Sonra ekleyince, hepsini yapınca bu şekilde bir çalışma çıkacak.